Sınavım iyi geçti, beklediğim gibiydi. İnşallah sonucu da iyi olmasını bekliyorum. T Y T geçen seneye göre daha kolay gibiydi ama A Y T'de böyle bir ayrım yapmak zor. Rahat olsunlar, kendilerini heyecan, panik yaptırmasınlar. Kimsenin yapamayacağı bir şey yoktur. Hepsini başarabileceğine inanıyorum.
Edebiyat soruları biraz ağırdı. Hani normal çocukların bunları bilebileceğini pek düşünmüyorum. İnşallah bilmişlerdir. Matematik de biraz ağırdı bana göre tabii. Ama çalışan insanların başaracağına eminim. Artı olarak iki sene önce oğlumu bekliyordum. Şimdi o beni bekliyor dışarıda. İnşallah almaya gelecek. İnşallah. Başarılar diliyorum çocuklara.
Güzeldi. Bugün dünden daha güzel geçti hatta. Sorular beklediğimden daha kolay geldi. Soruların çok kolay olması da iyiydi çünkü yığılma olabilir ama geçen sene de çok zordu. O yüzden ortası daha iyi. Kesinlikle bol bol deneme çözsünler. Çok heyecan yapmasınlar. Çünkü heyecan gerçekten götürüyor, klasik ama. Ve A Y T'ye de çok önem versinler. Çünkü asıl önemli olan A Y T bence.
Dünkü kötüydü ama bugünkü, yani dünkü manasız bir şekilde zordu. Bence hiç gerek yok. Zaten verdikleri eğitim belli. Değişen eğitim sistemi belli.
Öyle.
Bu sebeple bence çok yanlıştı dünkü ama bugünkü fena değil, güzeldi.
Geçen sene göre daha kolaydı bence sınav. Özellikle bu basamak.